Ölüm ışını yetiyor burada. Kuro'yu kule altına çekti. Kuro kuleden bir hasar daha aldı. Üzerinde bitkinlik de var. Pardon, üzerinde tutuştur da var. XBT oraya geldi. XBT çok fazla hasar alıyor. Hojin'den de çok güzel bir abuna güdümlü.
Bir şeyler yapmaya çalışacak mı? 800 cana kadar indi. Çarp geldi ve Ejderhanın hayatı bir de Piva'yı yakaladılar. Diğer tarafta Godwin'in üzerinde sersemletme yakaladılar.
Oo, çok kötü hareket. Godwin'i alacaklar. Godwin'i alacaklar.
Üzerine Gragas ultisi. Godwin!
TSM.
LG'de bakalım ne olacak? 1500 cana kadar indi. Aradan Acorn'u tutmayı başarıyor Last ama üzerine çok fazla hasar vardı. Çıkmak zorunda kaldı. Darius geldi. Santorini üzerine yine yüksek bir hasar. Santorini düşüyor.
Bjergsen arkadan geldi.
Björksen arka tarafta ters bir tarafta kaldı. 2'de 2 yapan Darius.
Oo, Bjergsen.
Darius 2'de 2 yapıyor. 3'te 3 yapıyor. 4'te 4 mü Smart'la birlikte? Hayır.
Ay. <laughs>
Orada kimde kalıyor? Bjergsen'de kalıyor. Darius. Bütün 5 kişi şu anda Baron'a saldırmaya devam ediyorlar. Güzel bir pozisyon olabilir yalnız bu HQ için. Çok yüksek hasar çalmayı başardı.
Çaldı. Çaldı.
Bu arada Yellow Star'dan çok agresif bir oyun. Huni araya girdi ama üzerine hemen bitkinlik geliyor. Takım savaşı çıktı şimdi. Arka tarafta smacı bastı Darius. İkinci smaç da geliyor ama karşılıklı iki skor. Incarnation'la Lemon Nation da öldü.
3.
Arka tarafta bir smaç daha. Reignover da ölüyor. 4, 5, 5'te 5!
Penta!